Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün logaritmada harika bir soru çözeceğim. Arkadaşlar lütfen kulak verin. Bakın tane tane yazacağım. Harika bir soru. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bakın x, A, B, C birbirinden büyük gerçel sayılar diyor. Logaritma AB tabanında x 3, logaritma BC tabanında x 6, logaritma ABC tabanında x 2 eşitlikleri veriyor. Buna göre logaritma AC tabanında x ifadesi kaçtır diyor. Arkadaşlar harika bir soru. Bakın siz de önce kaleminizi alınız, kendiniz uğraşın. Yapamazsanız hemen ne yapıyorsunuz? Hakan Hoca'nın yorumunu kapıyorsunuz. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz x'ler hepsi yukarıda, görüyor musunuz? X'lerin hepsi yukarıda. Hiçbir şey yapamıyorum. O zaman ben bu x'leri taban yapmaya çalışsam yapamaz mıyım? Yaparım arkadaşlar. Hemen bakın tabana çevireceğim. Hemen nasıl çeviriyorum gösteriyorum arkadaşlar. Kalemimi seçtim şöyle. Bakın şununla şu x ile AB yer değişirse ne oluyordu? X AB yazarsam karşısındaki sayıyı takla attırıyor. 1 bölü 3. Hemen buradan da logaritma x tabanında BC yapıyorum. Hemen burası da 1 bölü 6 oldu. Harikayız. Buradan da logaritma x tabanında ABC yaptığımda 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Sevgili arkadaşlar bakın şimdi neler yapacağım neler. Şimdi arkadaşlar hepsinin tabanı aynı. Bakın birinci eşitliğimiz, ikinci eşitliğimiz, üçüncü eşitliğimiz var. Şimdi diyorum ki ben birinci eşitlikten önce ikinci eşitliği taraf tarafa çıkaralım. Şöyle yapalım. Bakın birden 2'yi çıkarıyorum. Hemen kalemimle siyaha çevireyim daha iyi görün diye arkadaşlar. Hemen birinciden ikinciyi çıkarıyorum. Bakın birinciden 3'ü. Birden 3'ü çıkaralım. Şöyle biraz kalınlaştıralım tabii kalemimizi. Birden 3'ü çıkarıyorum. Logaritma x tabanında ABC'den eksi 2'yi çıkarıyorum. X tabanında BC'yi çıkarıyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Tabanlar aynıysa arada eksi varsa üstler ne oluyordu? Bölünüyordu. Harikayız. ABC, BC. Bakın ne oluyor buradan da? 1 bölü 2. Şöyle yazamadım. Neden yazamadım? Çünkü kalemimi seçmedim. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6. Arkadaşlar buradan BC'ler gidiyor. Logaritma x tabanında ne kalıyor? A eşittir 3 ile genişletin arkadaşlar. 1 bölü 3 oluyor. Bakın 3 ile genişlettim. 2 bölü 6, 1 bölü 3. Bu kalsın. Şimdi bu kalsın. Biraz daha büyütelim kalemimizi. Şu kalemimiz küçük oluyor. Şimdi ben 1'den 2'yi çıkarım. Bir de 1'den 3'ü çıkaralım. Logaritma x tabanında ABC'den, bakın korkmayın arkadaşlar çok basit. X tabanında AB'yi çıkarıyorum. Yani 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkarıyorum. Buradan da tabanlar aynı. Üstler bölünüyor. ABC bölü AB arkadaşlar 1 bölü 6 oluyor. Bakın AB'ler gitti. Yani buradan da logaritma x tabanında C oldu. 1 bölü 6. Şimdi elimde iki tane eşitlik var. Kalemimi daha da büyütüyorum arkadaşlar. Çünkü beğenmedim arkadaşlar kalemimi. Hemen hatta kırmızı yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi bu ikisini alalım arkadaşlar. Şu ikisini alın. Tabanları aynı taraf tarafa toplayın. X tabanında C artı X tabanında A yapıyorum. Yani 1 bölü 6 ile 1 bölü 3'ü topluyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Şimdi tabanlar aynısı üstler çarpılır. X tabanında AC olur. Bunu da 2 ile genişletelim. 2, 3 bölü 6, 1 bölü 2 olur. Biz neyi arıyorduk? Tam tersini. O zaman arkadaşlar bakın soruya dikkat edin. AC tabanında x'i istiyor. Biz x tabanında AC'yi bulduk. O zaman AC tabanında x ne oluyor? 2 oluyor. Harika bir soru oldu. Sevgili dostlar, bu soruları çözmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.